C C, saat kaç? Bu saatte mi geliniyor ajansa? C C?
Deren Hanım.
C C? Ne oldu? Biri mi öldü C C?
Evet.
Kim öldü C C? Yoksa babaannem mi öldü?
Ben öldüm.
C C hasta mısın? Ha? Ölümcül hastalığın mı var? Hiç çaresi yok muymuş?
Eminler mi C C? Kesin teşhis mi?
Kesin. Öldüm.
Tamam gel yorum.
Görmek istemiyor beni artık. Onun için öldüm.
Gel şöyle otur.
Gel C C.
Ah. Hah. Ne oldu şimdi anlat bir. Anlat bir sakin sakin.
Ayhan için ölüyorum.
Ne demek Ayhan?
Ay.
C C ödümüz koptu burada, böyle mi söylenir bu? Ay tamam baştan anlat şimdi, ne dedi Ayhan, ne oldu?
İstemiyorum dedi seni artık çık hayatımdan dedi. Git dedi. Sevmiyorum dedi. Git dedi. Ben ilk defa hayatımda birisinin birisi olmuştum. Evet. Kendimin bile birisi olmadım. Kimse sevmiyor beni.
Ay kıyamam. Gel öpeceğim seni. Saçmalama, biz seni çok seviyoruz manyak.
Yalandan seviyorsunuz. Böyle şakalarımı, hallerimi falan seviyorsunuz.
Aa, olur mu? Aa, aa, aa. Kızıyorum ama. Benim tanıdığım C C bu değil. Güliz sen git arkadaşına bir kahve yap.
Tamam.
Benim tanıdığım C C böyle değil. Kalk bakalım ayağa. Kalk.
Problemlerim var, problemlerim var.
Problem. Çözeceğiz problemleri. Çözeceğiz. Hep birlikte çözeceğiz.
Hiç keyfim yok, hiç.
Heh. İç bakalım kahveni.
İstemiyor canım.
Aa, bu kahve içilecek. İç çocuğum.
Tamam.
Heh.
Hmm.
Şimdi baş dik, göğüs dışarı, karın içeri, ileri, marş, sevdiğini geri almaya.
Ya yapamayacağım ben.
Yapacaksın. Yapamayacağım, kabul etmiyorum. Hayır C C. C C sen ezik değilsin. Sen bir bireysin. Sen bir karaktersin.
Ama elimi bile tutmuyor.
Tekrar tutturacaksın.
Yüzüme bakmıyor.
Tekrar baktıracaksın.
Tanımıyorum seni, git diyor, tanımıyorum.
Tekrar tanıtacaksın.
Emredersiniz. Evet, gideceğim ve aşkımı kazanacağım. Yeniden tanışacağım. Tekrar aşık edeceğim, kendime yapacağım bunu. Tamamdır. Deroş buraya gel. Güzel. Ah!
Hı. Alo efendim Sanem.
Alo. C C ya bir şey söyleyeceğim sana. Ya acaba müsaitsen yayın evine inebilir misin? Ben Can'a bir hediye hazırlıyorum da bir erkek gözüyle bir bak karar ver diyecektim.
Hı, tamam geliyorum.
C C nereye?
Ee, Sanem aradı. Aşağıdaymış. Can Bey hediyeler hazırlıyormuş, sürpriz. Onun için çağırıyor, bir göz olarak bak dedi.
Ay biz de gelelim. Kesin çok yaratıcı bir şey hazırlıyordur o. Biz de gelelim Güliz. Evet evet.
Hı hı.
Al çek.
Al, ver.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bende çok özel bir şey var. Ben gideyim onu alayım getireyim şimdi. Siz gidin, geliyorum ben.
Tamam tamam.
Ay çıldıracağım ne?
Başını dik tut. Göğsünü çıkar. Yürü.
Ay kimmiş gerçekten çok...
Öyle. Bu da Can'ın bana aldığı ilk çikolata.
Ay Sanem inanmıyorum, onu da mı sakladın?
Ya çok romantik.
Neyi romantik o? No mikrop yuvası olmuş.
Bırak, bırak!
Çıkaralım bunu.
Bırak şunu. Yıkadık temizledik herhalde.
Ha ben bir şey getirmiştim, dur. Sanemcim, bu Can'ın en sevdiği kalem. Ee, NASA astronotlar için özel olarak tasarlattırmış bunu. O yüzden Can için de çok özel.
Aa inanmıyorum, bu her yerde yazan kalem dediği.
Nasıl her yerde yazıyor? Ee, bunu test etmek için uzaya çıkmak lazım. Bence kandırmaca bu. Doğru değil. Böyle şeylere inanmayın artık. Kapitalizm bunlar hep.
Ay C C onun için mi getirdim ben bunu? Sanem şimdi Can için bir şey yazmak isterse ilham versin diye getirdim ben.
Evet, ben bununla yazı yazarım. Şöyle yazarım mesela. Ben boş bir kitaptım senden önce. Seninle doldu sayfalarım.
Ay çok, tatlı.
Bunu yazacağım.
Bu gerçekten çok ilginç yani bakış açınız romantizme bu şekilde mi sizi şey yapıyoruz?
Bunlar çok.
Selamlar. Sanem. Ben de ancanın bunları bulabildim. Birkaç tane çocukluk fotoğrafı.
Ya çok tatlı.
Evet, bu tepkiler kadınlar dünyasında çok olumlu. Bir de böyle koro halinde söyleyince etkisi daha da artıyor Emre Bey.
Abimin en sevdiği çizgi roman. Bu da sporcu kartları.
Emre Bey. Emre Bey bunlar çok güzeller. Ay çok
Hüma Hanım'a bakar mısın? <laughs>
Rica ederim ya. Annemde de birkaç tane vardı da hiç söyleyip de o sürprizi falan bozmasını istemedim.
Teşekkürler. Bu ne ya?
Sanem, abimin çok hoşuna gidecek. Yani hiç böyle parayla pulla satın alınan şeyler değil ya. Çok beğenecek eminim.
Sizin sayenizde yaptım. Siz olmasanız ben bu kadar çok şeyi toparlayamazdım ki. Çok teşekkürler tekrar.
Leyla, bir saniye bakar mısın?
Bunu mu kızınız ki? Bunu mu okuyormuş? Hanıma baksanıza ne kadar iyi.
Öğle arası ne yapıyorsun Leyla?
Nasıl?
Yani müsaitsen Melis'e birkaç şey gösterir misin diyecektim.
Ha, Melis tabii.
Hayır, eğer vaktin varsa Sözlün'le, Osman'la bir plan program yapmadıysan diyorum.
Şu an hiç bilemiyorum Emre Bey. Yani öyle bazen spontan e, planlar yapabiliyoruz çünkü Osman bana sürpriz yapmayı çok seviyor. Bilemiyorum, bir onunla konuşayım. Ona göre size haber vereyim, olur mu?
İyi. Tamam, haber ver.
Kim o?
Ay Emre Bey ne güzel şeyler getirdi.
Melis. Melis'miş.
Kitabın yarısı dolar bununla.
Deren nerede arkadaşlar?
Bilmiyorum Can Bey.
Bilmiyorsun. C J nerede? Güliz nerede? Tüm papazlar nerede yani?
Onları da az önce dışarı çıkarken gördüm. Sanırım Sanem'in yanına gidiyorlar. Ben yardımcı olayım.
Yok, ben hallederim. Sağ ol.
Abicim nereye?
Bir alt kata bakacağım Emre. Çünkü ajansın yarısı oraya taşınmış. Neler dönüyorsa artık orada. Gidip bir bakacağım ben.
Abicim. Ya gel, işleri vardır işte, gel.
Ya eşler onları mı bekleyecek Emre ya? Kesin Deren de orada, Deren de yok yerinde. Bir gidip bakacağım. Oradalar mı değil mi? Neler dönüyorsa artık ya. Kıllanıyorum ben Emre. Kıllanıyorum.
Sanem.
Ne? Can yayın evine mi geliyor? Tamam Emre Bey sağ olun. Topla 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 topla. Ver ver ver. Kapa şunları kapa. Toparla, buraya geliyor, yakalanacağız.
Oo, bu sefer transfer ettik sizi herhalde.
<laughs> Aynı şakalar, hep aynı espriler.
Ettik ettik her şeyi ettik.
<laughs> Evet, evet.
Merhaba Yiğit.
Merhaba Derencim.
Yiğit Bey, Sanem Can Bey için özel bir doğum günü hediyesi hazırlıyor da onu görmeye geldik.
Maşallah, maşallah bütün ajans komple buraya taşınmışsınız.
Evet.
Yani masalarınızı da buraya alalım isterseniz. Siz artık hayatınıza yayıncı olarak devam edin.
<laughs> Şakası bile kötü Can.
Ne yapıyorsun?
Ee, şey, biz e, Can Bey işimize çok bağlı kimseleriz. İşimizi seviyoruz da. E, işi sevdiğimiz için de işten... Güliz bir şeyler söylesene.
Evet, evet, evet Can Bey. Yani biz e, öylesine hava almak için gelmiştik. Yoksa biliyorsunuz yani ajans bizim yuvamız.
Can dün bize tam kalkmak üzereydik zaten. Sanem'e bir fikir danışmaya gelmiştik de.
Ya tek birini soramıyor mu o fikri? Hepiniz mi soruyorsunuz aynı anda? Kahvehaneye çevirmişsiniz ya burayı.
Ya çalışanlarını bu kadar sıkma be Can. Hava almak istemişler işte.
Fikri harika, gayet havadar ve ciddi bir iş yeri. İsteyen istediği kadar rahat rahat havasını alabiliyor. Burası da belki ciddi bir iş yeri olsaydı insanlar gelmeye, işgal etmeye çekinirlerdi.
Oldu o zaman. Bize müsaade artık Sanemciğim, çok teşekkür ediyoruz değerli fikirlerin için.
Ben yine bekliyorum Deren Hanım.
Ee, ben de geleceğim sizinle, bir dakika. Ee, Yiğit ben bir küçük işim var, onu halledebilir miyim? Çıkıp şuradan.
Tabii tabii.
Tamam oldu ablacığım, görüşürüz.
Oldu. Oldu.
Can otursana ya, ayakta kaldın.
Yok, gideceğim.
Her şeyi anladı. Her şeyi anladı. Şu an her şeyi anladı. Rengi
Bu ikisine basıp böyle yapınca da son ayki bütün dökümü sana gösteriyor sırayla.
Tamam.
Bu arada çok teşekkür ederim Leyla. Ee, umarım bizim için Osman'la planlı programını bozmadın.
Rica ederim. Ben e, çalışırken bu programı oturtmak için çok uğraşmıştım. O yüzden ziyan olsun istemem. Ayrıca biz Osman'la her zaman görüşüyoruz. Problem değil yani.
Hı. Ha bu arada çok fazla git gel yapmayacaksın. Yani Melis zeki bir kız. Hemen kavrar, inan bana.
Ya gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz?
Evet evet temel çok önemli. Yani umarım en kısa zamanda sen de sistemini kurarsın.
E, kurarım tabii.
Değil mi? Kurarsın tabii.
Kurarsın.
Biz bir an evvel başlayalım da o zaman Melis de kendi sistemini kursun değil mi?
İyi tamam olur. Kolay gelsin o zaman size.
Sağ olun.
Evet, şimdi bu satırı yer değiştirirsem oluyor galiba değil mi?
Hı. Sen bu son yaptığın dosyayı aç da onun üzerinden gidelim istersen.
Zeki olduğumu düşünüyor. Yani başta beni pek istememişti ama o da bana ısınıyor hissediyorum.
Isınıyor.
Evet. Bak mesela konsere evet dedi. Ben de acayip bir program yaptım. Sosyal medyasını araştırdım. En sevdiğim mutfağı buldum. Şu chia salatalı olan filan. Sonra çok pahalı bir restoranda rezervasyon yaptırdım. Acayip şık ve romantik bir yer.
Çok güzel. Melis'ciğim ben bir şey merak ettim ya. Sen e, o pahalı restoranın hesabının altından nasıl kalkacaksın? Yani senin bu asistan maaşın yetecek mi?
E ben ödemeyeceğim ki, o ödeyecek.
Nasıl yani? Programı sen yapıyorsun ama ayıp.
Leyla, sen bu kafayla gidersen... Yani böyle birisi bir kadına hesap ödetir mi hiç? Ha? Tabii ki de Emreciğim ödeyecek.
Emreciğin.
Totem yapıyorum da böyle Emreciğim, Emreciğim, Emreciğim diyorum ki ağzım alışsın.
Hı hı, alışmış zaten. Ya Melis benim bir işim vardı. Aklımdan çıkmış. Biz de böyle lak lakla vakit kaybettik. Başka zaman bakarız artık olur mu Melis?
Yok ya.
Sanem?
Yiğit, ay kusura bakma ben senin odanı işgal ettim ama Can sürekli baskın yapıyor. Tek güvenli alanım burası benim.
Sen kusura bakma ben kapıyı çalmadan geldim ama.
Estağfurullah, senin odan.
Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Hiç gitmiyor. Benim hiç içime sinmiyor bu.
Yardım ister misin?
Olur.
Ee, aslında Can'la tanıştığımdan bu yana ben birçok hatıra biriktirdim. Ve onun çocuklukla ilgili bir sürü ne bileyim işte oyun kartları, bir sürü çizgi roman falan var. Onları topladım. Böyle bir anı defteri yapmak istiyorum.
Ne güzel bir fikir ya. Hatta duyduğum en iyi fikir.
Gerçekten mi?
Gerçekten yani benim sevgilim bana böyle bir hediye yapsa ben çok mutlu olurdum. Yani benim için unutulmaz bir hediye olurdu. Can gerçekten çok şanslı biri yani. İnanılmaz bir hayal gücüm var.
Aslında bana bunları hayal ettiren de yaptıran da Can. Yani Can yerine başka biriyle beraber olsaydım bunları yapmak benim aklıma bile gelmezdi. Yani hayal bile edemezdim. O yüzden ben kendimi çok şanslı hissediyorum.
Evet, haklısın. Bayağı <laughs> haklısın yani. Ama biraz karışık sanki.
Evet, evet çok karışık.
Mesela tarihsel sıraya göre olsa, kronolojik olarak.
Süper fikir. Yani resimleri, yazıları kronolojik bir kolaj haline getirsek yani hediyeyi müthiş olur.
Yani bence de bu hediye mediye.
Ne yapıyorsunuz?
Ya abla Yiğit'in çok güzel fikirleri var. Yani hediyeyle ilgili.
Ha öyle mi?
Evet. Ee, şimdi şöyle düşündük, tanışmamızdan bu yana akacak resimler, yazılar. Müthiş olmaz mı?
Ha öyle mi? Bakayım.
Bitti o zaman herhalde. Yani baskı olması lazım. Var mı aklında bir yer? Nereye yaptıracaksın?
Ya ben geçen gün sana bir matbaa numarası atmıştım. Hani istemiştin. Orası olur diye düşündüm ama.
Ha, yani bence orası olmasın ya. Bildiğimiz, çalıştığımız yere yaptıralım.
Orası çok güzel. Yani baskıları çok kaliteli ama çok yoğunluk var orada. Ben yetiştiremem.
Evet ama ben rica edersem olur bence. Hem kalitesini bildiğimiz yer, riske girmeyelim.
Yapar mısın bunu benim için?
Yaparım tabii, niye yapmayayım?
Ay tamam, teşekkür ederim.
Ben arayayım o zaman.
Tamam, teşekkürler.
Ee, doğum günü için ne planlıyorsun ablacığım?
Vallahi bilmiyorum, çok özel olsun istiyorum. Sonuçta beraber kutlayacağımız ilk doğum günü yani Can'ın doğum günü baş başa oluruz diye düşünüyorum ama çok heyecanlıyım.
Efendim Polen?
Alo Yiğit, ne haber?
İyi, çalışıyorum, sen?
İyi, ben de ne yapayım ya, ben Londra'ya dönüşümü planlıyorum. Yani bugün Can'ın da artık doğum gününü hallettikten sonra gidiyorum.
Nasıl kutlayacaksın ki doğum gününü?
Yani Hüma Hanım bir organizasyon planlıyor bakalım.
Bence boşuna planlamasın çünkü Sanem özel bir şeyler hazırlıyor. Yani baş başa kutlayacaklar.
Peki yani nasıl bir şey düşünüyormuş ki şu an Sanem?
Yani nasıl bir şey düşündüğünü bilmiyorum ama baş başa olacaklar. Bence boşuna uğraşma sen de işte. Neyse kapamam lazım şimdi, tamam? Hadi görüşürüz. Alo, Hamdi Bey.
Nasılsın tatlım? Ah, yani nasıl olabilirim ki Hüma Hanım? Ama iyi diyelim, iyi olsun.
Sanem, Can'ın doğum günü için baş başa bir şeyler planlıyor.
İyi, hazırlasın. Bakalım onun planı mı işleyecek, benimki mi? Bir şey içer misin?
Ah, bir filtre kahve alırım ben de.
Kahve de al.
Ya.
Hamdi Bey'le konuştum.
Ya.
Hmm, tamam. Matbaanın sahibi. Bu akşam kitap hazır.
Gerçekten mi?
Aynen ama bir an önce çıkalım ki fırsatı kaçırmayalım. Değil mi?
Tamam bakalım. Ee, ben de bir depoya ineceğim. Matbaadan gelen yeni şeyler var. Onları sayıyorlar, bir kontrol edeyim.
Tamam.
Bize koyalım şöyle.
Tamam. Ben de o zaman üstümü alayım masamdan.
Tamam.
Ya Yiğit çok teşekkür ederim.
Hadi geç kalacağız.
İnanılmaz güzel olacak, göreceksin.
Aynen öyle.
Can?
Seni öğle yemeğine çıkarmaya gelmiştim.
Çok güzel olurdu ama.
Ama
Biz çıkacağız öğle yemeğine.
beraber.
Değil. Beraber değil. Bir yazar var.
Yazarlar.
Onunla görüşeceğiz, yemek yiyeceğiz. Yani amacımız yemek yemek değil. Hani işle ilgili.
İş görüşmesi.
Bahsetmemiştim daha önce.
Evet unuttum çünkü o yüzden, o yüzden.
Sanem geç kalacağız hadi.
Tamam çıkalım. Yavaş yavaş geç, şey, çıkacağız o zaman. O şey.
Nerede yiyeceksiniz?
Nerede yiyeceğiz? Şeyde yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? Esnaf lokantasında. Kurunun altına pilav.
Pilavın üstü kuru.
Pilav üstüne kuru. Yani bu yazar pirinç müptelası, ben anlamadım. Yani sen sevmezsin, sen Çin yemeği falan yersin.
Sağlıklı hem.
Kuru fasulye pilav candır ya, çok severim.
Evet yani seni de çağırdık ama biz baş başa yiyeceğiz yazarla.
Evet. Çağıramıyoruz. Bu yüzden çağıramıyoruz zaten. Şimdi bilemiyoruz ki çekingen biri midir? Yani pirince bağımlı yani. Öyle düşündüğümüz için bir rahatlasın diye baş başa buluşacağız o şekilde.
Ne diyeyim peki, öyle olsun.
Tamam.
E, ha- hadi.
İşlerimi halledip hemen geleceğim, sen merak etme.
Sanem geç kalacağız hadi.
Hemen hemen geldim. Çok zor, çok işlerim. Hemen gideyim halledeyim geliyorum. Yayıncılık çok zor, yayın evi sahipliği.
Leyla.
Emre Bey?
Bak. Benim Melis'le aramda hiçbir şey yok Leyla. Bütün ona olan ilgim, alakam hep seni kıskandırmak için. Ben seni kaybedince ne yapacağımı şaşırdım. Belki seni üzmek istedim ama yapamadım. Yapamam. Ben seni üzmek istemiyorum, tamam mı? Bak her şey için özür dilerim.
Emre Bey.
Leyla bak bütün bu saçmalıklara son verelim artık, tamam mı? Osman'la da arana girmiyorum.
Emre Bey. Hepsi beni kıskandırmak içinmiş. Gerçek değilmiş. Hoş bulduk. Can. Can. Ne, ne güzel bir sür- sürpriz oldu bu. Buradasın şu anda.
Öf, bir pizza mı söylesek be?
Siz yemeğe gitmemiş miydiniz?
G- gittik.
Ne diyor bu zaman pizza falan?
Ee, yani biz yemeğe gittik ama yemek yiyemedik.
Neden?
Doluydu. Çok doluydu. Biz de niye bekleyelim dedik yani gerek yok dedik. İşle ilgili birkaç e, paylaşımda bulunmamız gerekiyordu birbirimizle. O yüzden kahve içtik, kahveciye gittik. O şekilde oldu.
Hmm, öyle oldu. Oldu mu Can? İmzalayalım mı ifademizi?
Talihsiz bir açıklama oldu şu anda.
Zor tutuyorum ha kendimi. An meselesi yani.
Hadi ya.
Bu arada çok enteresan şeyler e, duyduk. Duyduklarımıza da inanamadık. Yazar e, imza günü istemiyormuş. Değil mi Yiğit?
Hmm, çok enteresan.
Evet.
Gerçekten.
Aa, inanılmaz, imza günü istemiyor. Çok özür dilerim. Alo, tam zamanında.
Sanemciğim, selam canım. Ee, eğer Can yanındaysa benimle konuştuğunu anlamasın, tamam mı?
Aha.
Ha, yanında demek.
Ha ha.
Tamam, o zaman ben kısa keseyim tatlım. Biliyorsun Can'ın doğum günü bugün.
Hı hı.
Herhalde bazı planlarınız vardır değil mi?
Aynen öyle.
Sanemciğim, ben yıllarca Can'dan çok uzak kaldım. Hiçbir doğum gününde yanında olamadım. Senden rica etsem bu sene hep birlikte olsak ha? Can'ın yanında olmayı çok istiyorum.
Bugün açılayım diyorsunuz yani her şey. Güzel olur evet. Can?
Ah canım, ne kadar anlayışlısın. Çok teşekkür ederim.
Can gitti şu anda.
Hı. Ee, o zaman rahat rahat konuşabiliriz. Sanemciğim, ben ailenle yaşadıklarımdan dolayı çok mutsuzum. Yani çok huzursuzum. Onları da bu akşam doğum gününe davet etsem, böylece aradaki gerginliği de bitirsek ha?
Çok teşekkürler. Çok güzel düşünmüşsünüz ama ailemin kabul edeceğini sanmıyorum.
Sen orasını bana bırak tatlım. Ha, bu arada partiyi evde yapıyoruz. Yani adresi biliyorsun. Akşam görüşürüz.
Gör İnanılmaz ya. Şaka gibi. Gerçekten. İsmini falan değiştirsin ya. Emrivaki falan yapsın adını. Ben bir ajansa çıkıyorum, tamam mı?